Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, huzurlu, güzel ve mutlu günler diliyorum.
Mutfakta en çok kullandığımız şeylerin başında el havluları ve kurulama bezleri gelmektedir. Mutfak bezleri hepimiz biliyoruz ki çok çabuk kirlenir ve lekelenir. Islandıklarında da hemen kötü kokmaya ve bakteri üretimine sebep olurlar. Bu yüzden temizlikleri çok önemlidir. Ben de bugün sizlere kendimin de uyguladığı birkaç önemli püf noktası ile havlu ve bezlerin iyice dezenfekte olması için yapılması gerekenleri anlatmak istiyorum. Uzmanlar mikropları öldürmek için en önemli şeyin yüksek ısı olduğunu söylüyorlar. Bu yüzden sıcak su, deterjan ve tercihen çamaşır suyu kullanılması durumunda mutfak havlularınızı diğer çamaşırlardan ayrı yıkamanızı öneriyorlar. Mutfak havlularını düzenli olarak yıkamalı, kirli olarak bekletmemeye çalışmalısınız. Bir kova ılık suyun içerisine bir bardak beyaz sirke ve bir iki kaşık karbonat koyup havluları yarım saat kadar bekletin. Sonra makineye atıp yüksek sıcaklıkta yıkayabilirsiniz. Kaynar suda havlu ve bezlerin iyice temizlenmesi ve lekelerin çıkması için en tercih edilen yollardan biridir. Bir tencerenin içerisine havluları koyup üzerine kaynar su ekleyin. Bulaşık deterjanı ve karbonat ilave edip burada bekletin ve su soğumaya başlayınca hemen makineye atıp yıkayın. Bulaşık süngerlerini dezenfekte etmek için ise bulaşık makinesini kurduğunuzda bulaşık makinesine koyup yüksek ısıda temizlenmesini sağlayabilirsiniz. Sirke istenmeyen kokuların giderilmesine yardımcı olur ve aynı zamanda doğal bir dezenfektandır. Bu yüzden çamaşır makinesinin deterjan bölümüne sirke ekleyebilirsiniz.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.